Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle ev yapımı limonata yapıyoruz. Öncelikle ihtiyacımız olan on adet limonumuzu güzelce yıkıyoruz. Ve dört tanesinin kabuklarını rendeliyoruz. Beyaz kısımların gelmemesine özen gösterelim. Evet arkadaşlar, rendelediğimiz limon kabuklarını bu kabımıza alalım. Evet arkadaşlar, şimdi de rendelediğimiz dört adet limonu kabımızın içine sıkalım. Evet arkadaşlar, limonumuzu da sıktıktan sonra iki su bardağı toz şekerimizi dökelim. Evet arkadaşlar, iki su bardağı toz şekerimizi döktükten sonra karıştıralım. Şekerler eriyinceye kadar karıştıralım arkadaşlar. Birbirine karışsın iyice. Evet arkadaşlar, şimdi de kalan limonları küçük parçalara keserek kabımızın içine atalım. Evet arkadaşlar, kestiğimiz limonları koyduktan sonra taze naneniz varsa taze nane koyup iyice ovalarak karıştırın. Tamam, böyle sıkı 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 karıştırın ki taze nane çok ferahlatır. Tavsiye ediyorum. Bende olmadığı için ben koyamadım. Sıkarak bütün aromayı suya bıraktırıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi karışımımızı süzgece koyalım ki içindeki kabuklar ve çekirdekler ayrışsın. Evet arkadaşlar, şimdi de beş su bardağı su koyalım. Evet arkadaşlar, şimdi de tamamen karıştıralım. Evet arkadaşlar, limonatamız hazır. Şimdiden sizlere afiyet olsun.